Herkese merhaba, ben Eren, Cities Skylines'ın 6. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar.
Videoya devam etmeden önce kanalıma abone olup videolardan daha hızlı haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya geçelim.
Hemen devam ettirelim. Şöyle görüyorsunuz, en son şuraları yapmıştık. Şöyle şunu da ben birazcık grafiklerden düşüreceğim. Orta yapacağım. Kasmıyor ama şeyden dolayı yapacağım. Çok yağmur çok gösteriyor. O yüzden ben orta yaptım. Şimdi şöyle 2x'imizi alalım arkadaşlar. Böyle 63 binimiz var. Şöyle elektrik şu an idare eder durumda. Ofis yapıyoruz ama şu an gelmiyorlar. Yüksek yoğunluklu ticari alan yapayım şuraya da. Şöyle şuraya yaptım. Buradaki eğitim, ilkokul yok. Buraya ilkokul da yetmiyor bu arada. O yüzden böyle ufak bir çıkın şöyle şöyle çıkarıyorum ki şimdi oyunu durdur. İlkokul şimdi yetmesi lazım diyecektim ki yetmiyor. Bir tane buraya, bir tane de buraya yapıyorum. Liseyi de tam karşısına yapıyorum. Polis yok. Polis bir tane şuraya yapıyorum. Ondan sonrasında şuradan da bir karşıya geçiş vereyim. Polislerin daha hızlı gitmesi için. Sonra itfaiye binası da yapıyorum. Mezarlık yok. Mezarlığı da tarafını yapsak çok trafiğe girmesin diye yetiyor. Aynen. Buralarda mezarlık yetiyor mu? İki tane mezarlık var ama şurada mezarlık anlamıyor. Şimdi şurada çünkü gitmiyor oraya. O yüzden yeterli para yok diyor. Şimdi şöyle yaptığımızda yetiyor da şuradan iki ev gidecek ama şuradaki binaları alması gerekiyor. Sonra şurada şunu yıkalım. Şöyle şurada bir tane gitmiş, onu da gördüm. 7500 kişi olduk. Şimdi şöyle bakıyorum, işçi sıkıntısı var diyor.
Burası yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Çıkış da buradan oluyor ama şu an fazla kişi yok yani. Çünkü baksanıza. Sonrasında buradan insanlar geliyor. Gidiyor. Hatta şöyle bir şuraya doğru versem nasıl olur diye düşünüyorum. Buradan şöyle. Şöyle şuraya verdim. Elektrik kesilecek. Geliyor. Geçmiyor. Bir de şuradan geçeriz. Şunu yıkarız. Kötü durmasın. Aynen, şimdi olması lazım. Var. Buraya da öylesine yaptım yani. İnsanlar belki geçer, geçer diye. Evet arkadaşlar, video devam ediyoruz. Şurayı yıktım. Şuradan giden yolu. Çok trafik oluyordu. O yüzden yıkma gereği duydum. Şimdi şöyle. Burası gelişiyor bayağı. Ofis bölgelerine de yavaş yavaş ihtiyaç artıyor. Şöyle buralar gelişsin. Şurada trafik bayağı çok olmaya başladı. Şimdi bu trafiği nasıl önleyebilirim? Buraya şunu buraya alacağım. Buraya yenisini yapmak zorundayız. Bu ne oldu? Böyle bir şey gelmiş. Kaç para? 5000. Çok büyük ya. Bu yeter. Aynen. Şimdi yeni yaptık bunu. Şöyle arttır fiyatını. Bunu da şuraya koyayım. Hayır. Nereye koyayım? Bunu da köprü parası diye buraya koyacağım. Biraz saçma olacak ama köprü parası sonuçta. Şöyle. Çift yönlü zaten bu. Aynen. Çok güzel oldu. Suya ihtiyacı varmış. Nasıl suya ihtiyacım var?
Fiyatı aynı. Şimdi daha fazla para kazanacağız. Şimdi şöyle görüyorsunuz, şehrimiz büyüyor. Şu kenarlara bunlardan yapıyorum. Buraları yapmayacağım. Şurada bir ev, ya ev olmasın. Ofis vergilerine ayarlayacağız şimdi buranın. Şimdi sen yüksek yoğunluklu 13 ver. 13 ver. 13 ver. Öyle direkt hemen beleşe konmak olmuyor. Burada 2 tane verdik. Neyse, sıkıntı olmaz. Üretsinler biraz. 27 binimiz var şimdi. Burası çünkü bak arttı bayağı. İnsanlar gidip geliyor. Şehrimiz gerçekten bayağı büyüyor. Şimdi şöyle böyle yapacağım. Böyle yapmak zorundayız çünkü düz yapınca olmuyor. Şöyle. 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 Bakalım. Şimdi sanayiye biraz ihtiyaç varmış. Sanayi şimdi ne diyor bu? Yeterince müşteri yok. Yani sizin için ne önerebilirim ki? Böyle bir şey yapabilir miyiz acaba? Size şuradan şöyle yol verdim. Ama siz şimdi çakallık edip oradan geçerseniz o ayıp olur. O yüzden şöyle şurayı yapsam. Pardon, yanlış yaptım. Taşısam şuraya. Sonra bundan eğim çok fazla diyecek. Şöyle şuraya bağlasam nasıl olur? Çok güzel olur. Aynen. İsteyen buradan gelir, isteyen oradan gelir. Ki şurada trafik mi var? Yani insanlar park ediyor. Buradaki trafik durumuna bakalım. İnsanların Şimdi şuradaki trafik inanılmaz derecede fazla. Bunun çözümü nasıl olabilir? Bunun çözümünü şöyle yapabilirim. İnsanların köşedeki sessiz dükkanı mesela şunları işte yıkacağım. Çünkü çok giren çıkan oluyor. Şimdi oralar yıkılsın ve daha da ses trafik gideceğine inanıyorum. Şöyle şurası. Burada elektrik yetmiyor. Nasıl yetmiyor? Kesmişiz. Pardon. Orayı öyle yapınca şuradan alacağız elektriği. Aynen. Şimdi şöyle hızlandıralım. Şimdi gelmesi lazım. Evet. Şurada giden bir yer varmış. Otobanımızla götürelim şöyle. Şuradan geçiyor mu? Geçiyor. İlk önce şuradan şöyle. Niye böyle oldu? Neyse. Böyle yapıyoruz. Şimdi oraya bağlanmıyor mu? Nasıl ya? O zaman şöyle bir şey yapacağız. Şöyle şuradan küçük şehir olmuş 9500. Böyle bir şey yapmayı planlıyorum. Pardon. Yine yanlış yaptık. Şöyle bu sefer olması gerekiyor. Hayda, ne diyor? Orada şey var. Buradan geçirsem şöyle yapacağız. Tamam. Oradan da oraya bağlayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Aynen.
Şimdi şöyle bir şey yaptık. Bu otobanı şuraya bağlasam mı diye düşünüyorum. Bu otoban şu anlık şöyle dönsün. Ya da böyle şöyle. Burası kalsın şu anlık. Şuralara doğru açacağız zaten. Böyle şehrimizin ne diyor? Çevre kirlilikten vatandaşlar hastalandı. Haklısınız. Yani baksanıza evleri çok kirli. Ama yapacak bir şey yok yani. Çöp. Önemli bir şey çöp. Buradaki durum böyle. 133 binimiz var. Şimdi elektrik sorununu petrol sanayi yaparak giderebiliriz. Tabi onu biraz şehir dışına almak gerekiyor. Şöyle şehir dışı olarak nereye yapabiliriz? Sanayi yapsak sıkıntı çıkmaz diye düşünüyorum. Bu arada sanayi şuralar oralara gitmiyor. Şuraya yaptım bir tane acil servis. Bunda burada ihtiyaç var. Aynen. Bunlar ambulans. Ambulanslar o tarafa doğru gidiyor. Şimdi buna elektrik su var. O yüzden şuraya alacağım. Şöyle şu anlık, pardon yanlış yaptık. En son biz dediğimizi yapacaktık. Elektrik için şunu şuraya yaptık. X yaparsak şu anlık durumu iyi. Fakat 7 haftalık petrol. Şöyle tramvay, metro, tren, yük treni terminali. Şimdi bizim bunun için ne yapmamız gerekiyor? Şuraya almamız gerekiyor değil mi? O kadar gidemiyor. Alalım. Orayı alabiliyor muyuz? Evet. Şuraya aldık. <clears throat> Ya da şuraya mı alsak?
Hadi burayı aldık. Şimdi İnşallah doğru bir şey yapmışımdır. Değil mi? Doğru bir şey. Yani şimdi şöyle. Oo, burada petrol mü var? Ne var burada? Nüfus. Doğal kaynaklar. Ne var? Maden var. Verimli toprak var. Petrol var. Bak şurayı da alacağız. Önemli burası. Burayı sonra tren şey yapacağız. Şunu şuradan devam ettiririz. Buraya doğru açılacağız. Çöp sorunu var. Şimdi çöp sorunu olduğuna göre ne yapabiliriz? Şurada da çöp sorunu var. Burada ne yapabiliriz? Şöyle yapsak çöp biraz daha şey yapalım. Buradan yapalım. Şimdi çöp sorunu olmaz. Yetiyor mu? Hadi bir tane daha çöp. Elektrik suyu var. Elektrik olarak oralar gelişmiş. Şuralara şimdi evlerimizi yapıyoruz. Fakat önce şurayı şöyle bir şey yapacağım. Aynen. Merak etme, geliyor. Elektrik geliyor. Çöplere baksana ne kadar çok çıktı. Buralara evler. Buralara da evler. Full ev. Aynen oralar full ev. Burası şu anlık boş. Burası şu anlık boş. Burası da yüksek ticaret. Su var. Aşağıda su var mı? Burada su yok. Aynen. İnşaat diyorum. Çalışan yok. Yavaş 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 yavaş. Çöp sorunu vardı burada. Yani şimdi ben bunu nasıl halledebilirim? Buraya bir tane çöp yapmam lazım.
Şuraya mı yapsam? Yaptım. Yani şuraya biraz, hele şurası çok şey olacak, o yüzden şunu şuraya aldım. Orası mutlu, burası mutlu. Burada da çöp sorunu var. Neyse, çöp sorunu gidecek mi acaba? Ne diyor? Yeterli eğitimli çalışan yok. Eğitiyoruz ama insanları biz. Baksana da ilkokul yaptık bu kadar. Şuraya da ilkokul yapalım hatta. Hatta bak şuraya da yapacağım bak. Yetmiyor. Şuraya yapacağım. Tamam. Bakın buraya da ilkokul yaptım. Lise. Üniversite. Üniversite şuraya üniversite. Üniversiteyi de yapacağız ama yakında. Şimdi bu çöp sorunu çözülmeyecek sanırım. Çöp çöp çöp. Ne diyor? Yer kalmadı, o yüzden. Binayı başka bir tesise geçir. Şimdi ne yapabiliriz? Yıkılıyor bunlar. Bina boş değil diyor. Binaları başka bir tesise geçir. Şimdi çöp kalmadığına göre şuraya bir tane daha çöplük yaptım. Bakalım şimdi ne olacak? Burada çöp diyor da çöp gitmiyor mu? Çöp kamyonu değil bunlar. Burada sıkıntı olmaz ya. Yağmur yağıyor. Bu da yağmış. Ama hiçbir yerde çöp kalmamış. Buradaki çöp de mi doldu? %6 dolu. Başka? Ama boşaltılıyor, tamam. Tamam, yavaş yavaş. Olacak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.